Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Ardahan Milletvekili Öztürk Yılmaz, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekilleri Gürsel Tekin, Enis Berberoğlu, Barış Yarkadaş, Mahmut Tanal referandum çalışmaları için Kars ve Ardahan ziyaretleri gerçekleştirdiler. Kars Harakani Havalimanı'nda Tekin ve beraberindeki heyeti Cumhuriyet Halk Partisi Kars İl Başkanı Mustafa Aras ve Merkez İlçe Başkanı Onur Uludaşdemir ile çok sayıda partili karşıladı.
Hoş geldin. Nasılsın? Arkadaşlar tanıtın kendinizi bize Gürsel Başkan.
Biz aynı toprağın
Onur Başkan.
Çok teşekkür ederim.